We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Drop top without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too new. Yeah, I'm feeling a little crazy. Sat at home being lazy. Wanna travel till I'm eighty, flying with you. Wanna take on the world and do something. Would you by my side like it's nothing? Wanna buy you things that you wanted. Wanna find you, drop top without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna dive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. And live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too long.
Günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir vlogtan hepinize merhaba. Bugün gördüğünüz sabah gayet sakin başladım. Bugün izinliyim. Bütün gün sizinle olacağım. Ee, güzel bir kahve içeyim önce dedim. Sonra e, biraz dinlenip kahvaltımı yapacağım. Biliyorsunuz biraz dinlendikten sonra ben kahvaltımı yapıyorum. Zaten bunu genel olarak artık e, çözmüşsünüzdür diye düşünüyorum benim vloglarımdan. E, biraz dinlendikten sonra böyle birkaç video izledikten sonra kalkıp kahvaltımı yapacağım. Güzel bir kahvaltı yapacağım. Sonra e, bugün mutfak dolaplarını temizleyelim diyorum. Bayağı bir kirlenmiş, uzun zamandır temizlemiyoruz e, biliyorsunuz. En son sizinle temizlemiştik. Ben yüzeysel olarak temizliyorum ama dip köşe temizlemedim. E, bugün mutfak dolaplarını temizleyelim. Onlar da aradan çıksın. Mutfağımız mis olsun. E, sonra akşam yemeğine de e, bir şeyler yapacağız ama şu an ne yapacağım hiç aklımda yok açıkçası. Ee, bakalım, onda daha çok var zaten. Onda da görüşeceğiz. Şimdi ben kahvemi içmeye gidiyorum. Bu arada Kahvem gerçekten çok güzel olmuş. Ee, ben Nespresso'nun makinesini aldığımdan beri kahve yapmak çok daha kolay oluyor. Eskiden suyu ısıtırdım, yapardım. Benim filtre kahve makinem vardı ama nedense ben e, biraz daha sert bir kahve istediğimden dolayı Nescafe Gold tercih ediyordum. Bu daha güzel oldu. Şimdi bunun da gayet memnunum. Ee, Jacobs'un sekiz numarasını deniyorum şu anda. Bu da güzel. Ben ama şeyden alacağım. Cafer, Kahveci Cafer'den e, sipariş verdim. Onların gelmesini bekliyorum. Onlar da Nespresso makinesine uygunmuş ve çeşitleri daha fazla. En azından hem daha uygun hem de daha çok çeşitli olarak onları kullanabilirim. Şimdi saat on oldu bile ve ben çok acıktım. Hemen e, bir şeyler hazırlayacağım. Şu poğaçayı Aysun yapmıştı. Ben buzluğa atmıştım. Şimdi çıkarttım. Bunu yiyeceğim.
Kahvaltım bu şekilde oldu. Şimdi yanına da bitki çayı demliyorum. Sonra hemen kahvaltımızı yapmaya başlayacağız.
Something tells me it's the end. I can't lie, I can't pretend.
Kahvaltım bitti. Bir şey söyleyeyim mi? Çok acıkmışım gerçekten. E, bu tür kahvaltıları da ben çok seviyorum. Hem tatlı hem tuzlu. E, ikisi yan yana çok güzel gidiyor. Çayım bitmedi hala. Şimdi çayımı alıp içeride oturacağım. Biraz çay keyfi yapacağım. Sonrasında kalkıp evi temizlememiz gerekiyor. Çünkü saat geç olmadan işimi bitirmek istiyorum. E, bugün çilekli tart, çilekli pasta gibi bir şey yaparız. Çilek aldım çünkü elimde kalmasın. Ee, onu da hallederiz akşam yemeğiyle beraber. Ama öncelikle çayımı içip e, biraz daha dinleneyim. Ne kadar dinlendiysem artık, ama izin günlerimde böyle rahat relax takılmayı seviyorum. E, çayımı içtikten sonra gelip mutfağı temizleriz. Selam. Ben biraz hazırlandım. Geldim, üstümü değiştirdim. Şu an saat on ikiye çeyrek var. Ben de mutfak dolaplarını temizlemeye başlayacağım. E, hemen hızlıca bitireyim ki biraz e, gün içinde kendime vakit ayırabileyim. Temizlik malzemelerimi hazırladım. Şu şekilde bakın, ekip burada. Burada da sirkeli karbonatlı su var. Öncelikle şunları sökelim. Bunları ben biraz e, cifte bekleteceğim. Yağları iyice sökülsün. Ben de mutfak dolaplarını silene kadar sonra onları da takmış olurum. Bu şekilde hızlı bir şekilde başlayalım o zaman. Burası bitti. Şu şekilde oldu. Hepsini temizledim, dizdim. Ee, en üstte benim yedek baharatlarım, fazla olan baharatlarım ve mutfak robotum duruyor. Orta tarafta benim kullandığım baldı, reçeldi vesaire bunlar bulunuyor. Elimin altında olsun. Burası sadece baharat oldu. Şu şekilde bütün baharatlarımı buraya sığdırdım. Şu standı kaldırdım. Çünkü burası biraz boş kalsın istedim. Tezgahım çok doluydu. Genel olarak burası bu şekilde oldu. Gayet de güzel oldu. Şimdi diğer taraflar daha kolay olacak. Çünkü en zoru buydu bence.
Yeah.
I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes I take a walk, then I forget about the clock. I can slow down. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa, lie in the sun. Now I've been too many places and won so many races. I was a child, yeah. But now my only when is now, and my only where is when I'm by your side. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna.
Evet arkadaşlar, şimdi ben yaparken şarjım bitti. O yüzden yarıda kesildim. Üst tarafı komple bitirdim. Fırın ve şu iki dolabı da bitirdim. Bu arada daha dışlarını silmedim. En son dışını sileceğim. Şu an sadece içlerini siliyorum. Ee, şimdi buradan devam edeceğim. Zaten iki tane dolabım kaldı. Ee, bayağı bir yoruldum ama. Bayağı bir pislenmişti çünkü. Hemen hızlı bir şekilde boşaltıp e, burayı da temizleyeceğim. Bu şekilde bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, sonunda temizlik bitti ama ben de bittim gerçekten. Bayağı bir yoruldum. Şu an saat beşe geliyor. E, bütün mutfak mis gibi oldu. Size hemen şöyle göstereyim önce. Bakın. Şunların altlarını falan da temizledim. O yüzden bu şekilde duruyor. Şimdi size birazcık da içlerini nasıl düzenlediğimi hemen kısaca bir göstereyim. Şuradaki baharatları kaldırdım. Şuraya hepsini, bütün baharatları koydum. Şu şekilde oldu burası. Bence daha iyi oldu. Daha düzenli oldu. Burada zaten saklama kaplarım var. Güzel oldu. Bakalım hemen. Burasını çok değiştirmedim. Aynı kahvelerim, e, borcamlarım, minik borcamlarım ve üstte kullanmadığım şişelerim var. Bir tık değiştirdim. Birkaç bir şey daha ekledim. Bir takım fincan takımı çıkarttım. Bunlar kalmıştı. E, şu tabakları buraya aldım. Bu şekilde daha iyi oldu. Daha düzenli oldu bence. Güzel de duruyor. Burayı birazcık düzenledim ama bardaklarım bakar mısınız? Hepsi kırıldığı için biraz eksik duruyor. Üstte de o taraf. Üst kısmı da şu şekilde yine biraz eksik var.
Burayı da çok bir değişiklik yapmadım. Sadece şu kahvaltı takımını bir raf aşağı indirdim. Elimin altında olsun diye bu şekilde güzel oldu. Alt kısımları hiç değiştirmedim. Aynı şekilde. Bakalım yine de. Burada, e, burası benim sağlıklı beslenme alanım. Burada da e, bizim abur cuburlar, yeşil çaylarımız var. Burada e, ekmekliğim, çay vesaire bunlar duruyor. Kaşıklığım bu şekilde. Çok temiz oldu. Bakar mısınız? Parlıyor resmen. Burada kupalarım var. Burada da yine e, bakliyatlarım var. Burada da tencerelerim ve kaplarım falan var. Bu şekilde güzel oldu. Bayağı uğraştırdı beni ama temiz oldu. En azından uzun bir süre e, beni idare eder diye düşünüyorum. Şimdi ben çok susadım. Osman da geldi bu arada. Ben mutfağı temizlerken o da e, diğer odaların hepsini temizledi, sildi, süpürdü. E, bir kahve yapalım diyorum. Hem de Starbucks bardağında. E, bunları Osman çalışırken, Starbucks'ta çalışıyordu bir ara. O zaman vermişti bana. Ben de yanımda getirmişim iki tane. Şansa bugün dedim ki karamel macchiato yapayım ve bununla yapayım. Daha iyi olur diye düşündüm. Şimdi iki tane kahve içeceğiz. Sonra akşam yemeğine başlayacağım.
Şimdi kahvemi koydum. Espressoyu iki defa çektim. Ee, hem daha çok kahve gelsin diye hem de tadı çok acı olmasın diye. Şimdi kalan sütümü de iyice köpürttüm ve üstüne koyuyorum. Son kez üstüne karamel dökeceğim. Şuna bakar mısınız? Harika olmadı mı? Üstündeki karameli de çok güzel oldu. Şimdi bunu Osman'a vereceğim. Kendime de aynısını yapacağım. Önce o içsin, sonra ben hızlı bir şekilde kendime de yapıp ben de içeceğim. Kapağını da takacağım. Tam Starbucks havası olsun. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi öncelikle tatlımı yapmakla başlayacağım. Çilekli tart yapacaktık. Hatırlıyorsanız söylemiştim. E, malzemelerim bu şekilde: kabartma tozu, vanilya, iki buçuk çay bardağı un, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, iki tane yumurta. Bu şekilde kek hamurumu yapacağım. Hızlı bir şekilde şimdi bunları yapacağım. Daha sonra yemeğe geçeceğim. Çünkü saat şu an altıyı geçiyor. E, yemeğimiz geç olmasın. Ama öncelikle kekimi yapacağım. Zaten iki yemeği de fırında yapacağım için kek pişerken yemeği de yapmaya başlayacağım. Keki çıkartır çıkartmaz hemen yemeği fırına atacağım. Daha sonra e, kekin kremasına falan başlarım. Kek soğuyana kadar. O şekilde ikisini bir arada yürütmüş olurum. Hemen başlayalım o zaman. Ben yumurtaların bu beyaz kısımlarını çıkartıyorum bu arada. Midem almıyor nedense. Şimdi şekeri de ekliyorum ve iyice çırpacağım köpük olana kadar. Evet, yumurtamı bu şekilde çırptım. Bakın iyice kıvamını aldı. Şimdi süt ve yağ ekliyorum. Sütüm ılık bu arada. Ilık süt olması gerekiyor. Bir de yağ ekleyeceğim.
Şimdi kalıbımı yağladım ve hamurumu içine döküyorum. Evet, bu şekilde şimdi bunu iyice bir şöyle yapayım. Dursun, havasını alsın. yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırına atıyorum ve yaklaşık yarım saat kadar pişireceğim. Ama siz fırınıza göre takip edin çünkü bazı fırınlar çok daha çabuk pişirebiliyor ya daha geç pişirebiliyor. Ben şimdi bunu kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, şu an kekim pişiyor. E, hatta biraz kızardım. Ben de hemen e, yemeğime başlayacağım. Bu arada tavuk büryan yapacağım. E, ama bagetle değil de ne derler ona, tavuk ızgara mı ızgara, öyle bir şeyle yapacağım. Görünce siz anlarsınız, adını tam olarak bilmiyorum. Şu şekilde haşlamaya bıraktım. Şimdi bunlar haşlansın biraz. E, malzemelerimi de çıkarttım. Şu şekilde domatesim yok, o yüzden domates püresi kullanacağım. Büyük soğan ve iki su bardağı da pirinç kullanacağım. Baharatları da zaten siz kendinize göre koyarsınız. Hemen hızlı bir şekilde soğanlarımı e, kavurmam gerekiyor. Çünkü yemeğimi yapmaya başlamam gerekiyor. E, fırına atacağım çünkü kek çıkar çıkmaz onu atmak istiyorum.
Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes
Şimdi soğanlarım kavruldu. Domates püresini ekleyeceğim. Biraz da şöyle e, hazır domatesim var. Onu koyacağım. Bu ev yapımı. Bundan da çok az koyacağım. Tamam. Şöyle dolu dolu bir çay kaşığı tuz, kekik, karabiber. Yaklaşık olarak bir çay kaşığı kadar koyuyorum. Biraz da şu kırmızı biberden ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kadar. Pirincimi de ekleyip kavurmaya başlıyorum.
Şimdi pilavımı iyice kavurdum ve borcama alacağım. Bence gayet güzel görünüyor. Şimdi suyunu ekleyelim. Evet. Şimdi zaten fırınım sıcak. Ee, hemen fırına atacağım bunun pişmesi için. Şimdi yemeği fırına attım. Bu arada kekim çıktı. Size kekimi de göstereyim. Burada bıraktım soğuması için. Çok da güzel kızarmış bence. Bakın çabuk da çıkıyor gibi. Ee, şimdi bunun malzemelerini hazırlayalım. Kremasını falan. O şekilde kekimiz de hazır olmuş olur. Çok vaktim olmadığı için pastanın kremasını pastacı kreması olarak kullanacağım. Pasta jölesini kullanacağım. Şimdi öncelikle pasta jölesini yapacağım. Çünkü bunun biraz soğuması gerekiyor. Ee, daha sonrasında bunu hazırlarım. Şimdi iki buçuk su bardağı su, dört yemek kaşığı şeker. Normalde sekiz yemek kaşığı atılıyor ama ben dört tane koydum ve üstüne de karışımı koydum. Şimdi orta ateşte pişene kadar karıştıracağız bunu. Şimdi sosumu soğumaya bıraktım. Bir paket e, pastacı kreması ve iki su bardağı sütü ekledim. Bunu da karıştırarak pişireceğim. Kremam oldu. Biraz da tereyağı ekliyorum. Evet. Tereyağı da iyice eridi. Şimdi bu şekilde bırakacağım. Benim kalıbımın şurası bu şekilde, normalde bir şekil çıkması gerekiyordu ama benimki düz olduğu için şekil çıkmadı. Ben de kendim kestim. Bu şekilde kreması iç tarafta kalsın diye. Kötü kesmedim. Gayet de simetrik kestim. Güzel oldu. Şimdi hemen e, kremamızı dökeceğiz üstüne. Bence gayet güzel oldu. Şimdi çilekle süsleyeceğiz.
Something tells me it's the end.
I can't lie, I can't pretend.
Çok güzel görünüyor. Umarım tadı da çok güzeldir. Şimdi jölesini de dökeceğim. Sonra buz, buzdolabına atacağım. Ee, orada bir iki saat dinlendikten sonra yiyeceğiz. Gayet de güzel görünüyor şu anda. Yemeğim de pişti bu arada. Harika görünüyor. Tadı da çok güzel. Bir kaşık aldım şuradan köşesinden hemen. Ee, çok çok güzel oldu. Bir tık daha büyük bir borcam da yaparsanız daha güzel olacak bence. Bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi biz yemeğimizi yemeye gideceğiz. Bu daha soğumadı tamamen. Biraz daha soğusun. Hemen pastamın üzerine koyacağım ve sonra dolaba. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Ben duş aldım. E, üstümü de değiştirdim. Hemen pijamalarımı giydim. Çayımızı demledik e, ve tartı yiyeceğiz. Bakın ben size en son halini göstereyim. Jölesini döktüm çünkü. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel görünüyor. Parlak parlak. Bayağı güzel oldu. Umarım tadı da güzel. Şimdi Osman çayı götürdü. Ben de iki dilim alıp götüreceğim. Aslında bu saatte yemek çok iyi değil ama ben minicik bir dilim yiyeceğim. Maksat tadına bakayım. Ona göre yarın Osman da işe götürecek zaten. Böyle bir şey yok burada. Bu olmaz. O yüzden içine bakar mısınız? Çok güzel görünmüyor mu? Selam arkadaşlar. Videomun ikinci günden hepinize merhaba. Aslında bugün videomun kapanışını yapmamışım. Onu fark ettim ve videomun kapanışını yapayım hemen dedim. Ee, şimdi işten geldim. Bayağı yorgunum. Şu an saat altı. Gelir gelmez hemen buz gibi bir kahve yaptım. Ve yanına dün akşam yaptığım çilekli tarttan yiyeceğim. Hemen göstereyim size de. Şuna bakar mısınız? Yalnız şu çilekli tart o kadar güzel oldu ki kesinlikle deneyip e, çok seveceksiniz siz de eminim. Denedikten sonra bana da yazarsanız çok sevinirim. Yanına da böyle buz küplerini ben e, dondurucuya atmıştım. Hemen onları da çıkarttım. Soğuk bir kahve yaptım kendime. Çok da güzel görünüyor. Şimdi ben bunları yerken bir yandan da editimi bitireceğim. Pazar günü de videoyu yükleyeceğim. Videomu da burada kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Severek, keyifle izlemişsinizdir. Verdiğim tarifleri deneyip yorumların altına fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Fikirleriniz benim için çok önemli. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.